Onun harici
Gaz filtresi.
Bizlik filtresi var. Başka bir şeysi yok.
Ayarları hizmeti yapılmadan bu benzinle alakası yok, değil mi?
Şimdi benzinde size kısa tutulmaz, gazda ön plana çıkar. Değişmesi gerekiyor. Bakım zamanı gelmiş. Ondan sonra gaz ayarlarını yaparız. Filtresini değiştiririz. Sorunumuz gider. Kış sezonu başladı. Biz LPG'li araçlarda araç sahiplerine kısa bir bilgilendirme yapalım. Dikkat edilmesi gereken konular. Benzinden gaza geçiş süremiz vardır bizim. Bu gaza geçiş süresi yaz aylarında minimum derecelere düşürülür, benzin tüketimi az olsun diye. Ama bu kış aylarında bu tüketimi biraz daha ötelememiz gerekiyor. Yani benzin ısı derecesini biraz yükseltip arabanın gaza geçişlerde çok önemlidir. Silkeleme, istop etme, gaz kokusu yapar. Bu ısı derecesine dikkat edilmesi gerekiyor. LPG ustasına gaz ayarlarından önce ısı geçişlerine baktıralım. İkinci bir konu, kış geldi. Bizim LPG hortumlarımız sertleşir. Havanın da soğumasıyla birlikte bu ön plana çıkar. Gaz kaçakları doğar. Ve dahilinde gaz filtremiz vardır bizim. Yılda bir veya 10.000 kilometrede bir değişmesi gereken bu LPG filtre bakımını yaptıralım. Çok önemlidir. Hem aracımızın çalışması için hem aracın bakımı için, LPG dönüşümünün uyumun daha iyi olması için bunu yaptırmamız gerekiyor. Burada emniyet valfleri. Bu emniyet valfleri aktif olması gerekiyor. Hem fenni muayene sızdırmazlığı açısından hem güvenlik amaçlı bu emniyet valfleri de devrede olması gerekiyor. Eğer bunlar devrede olmadığı zaman gaz kaçırma riski oluyor. Bunları da kontrol ettirelim. Diğer önemli konu da tankımızın üzerindeki etiket bilgileri görünür vaziyette olması lazım. Deforme olmaması lazım. Ve tarih vardır bunlarda. Üretim tarihi, tüketim tarihine göre 10 yıl süresi vardır. Bunlara dikkat etsinler. Yakıtlarımızı belirli sabit yerlerden alalım. Seçici olur kış aylarında. Kalorisi düşer, yanıcılığı daha iyi olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.